P K X'de oynuyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi C H P'nin çağrısı üzerine Muğla Akbelen'de yaşanan ağaç katliamını görüşmek için olağanüstü toplandı.
Şöyle
Ancak AK Parti ve M H P'nin oylarıyla genel görüşme açılması önergesi reddedildi.
Crazy World
Sadece zenginlerinizin, sadece rantçılarınızın çıkarlarını düşünmeyin.
bir de daha haber var.
Gelin hep beraber bu seksen beş milyonun çıkarlarını düşünelim.
O kendimi gördüm.
Sandıktan umudunu yitiren ve kendi iç kavgalarını örtbas etmek isteyenler, sokakları karıştırarak, toplumsal konuları taşıyarak, kaos oluşturmaya, Akbelen'de bir gezi parkı kalkışması çıkarmaya çalıştıklarını da görüyoruz.
Hop. Ah be.
Bunların asıl amacının ağaç olmadığı açık ve nettir.
Koş. Acaba kaçıncı olacağım?
Cumhur İttifakı görüşmede ağaçların kesilmesini, maden sahasının genişletilmesini savundu.
Ah.
Çevre politikamızın esası herkesin temiz ve sağlıklı bir çevrede yaşama hakkının sağlanmasına dayanmaktadır.
İyi yukarıda çıktı. Ah.
Oylama sonucunda evet ve hayır oyları arasında oluşan fark yalnızca otuz yedi idi.
Galiba kaybedeceğim. Hop.
Önergenin kabulü için iki yüz kırk dört, reddi için iki yüz seksen bir oy kullanıldı.
Ya.
Ancak olağanüstü toplantıya otuz yedi muhalefet vekilinin katılmadığı ortaya çıktı. C H P ve İYİ Parti'den altışar, Yeşil Sol Parti'den on beş, Deva'dan üç, Türkiye İşçi Partisi, Demokrat Parti ve Demokratik Bölgeler Partisi'nden de ikişer milletvekili oylamaya katılmadı. Türkiye İşçi Partisi Hatay Milletvekili Can Atalay cezaevinde olduğu için oylamaya katılamazken H D P'den de bir milletvekili olağanüstü toplantıda yoktu.
Koş.
Toplantıya süresiz katılan tek parti ise Saadet Partisi oldu.
Burası çizmek çıkmaz sokak.
Deva Partisi, Demokrat Parti
İki hafta önce C H P'nin vergi artışlarına yönelik verdiği önergede yirmi üç oy farkıyla reddedilmiş, toplantıya muhalefet kanadından kırk beş milletvekili katılmamıştı.
Bu labirenti ben biliyorum.
düzeninin beş siyasi partiye göre ayarlandığını görüyoruz.
Bu iş bu kadar.
Seçmenin karşısına sonra tekrar nasıl çıkacaklar?
Şöyle.
Genel kurula bile gidip oy kullanmıyorlar. Yeni bir görüntü var Milli Güvenlik Kurulu'ndan. Enteresan, daha evvel pek şahit olmadığımız cinsten bir görüntü.
Heh.
Şimdi göreceksiniz. Ee, bugün tabii e, Milli Güvenlik Kurulu'nda emekliye ayrılan e, Kara Kuvvetleri Komutanı Musa Avsever'e Cumhurbaşkanı Erdoğan sarılacak şimdi.
Ben on birinciyim ve bir yıldız kazanmışım.
Musa Avsever'in de gözleri dolmuş. Orada şöyle bir diyalog geçtiği söyleniyor. İşte bin dokuz yüz yetmiş bir yılında başladığım bu e, görevde bir subayın gelebileceği en üst seviyeye geldim deyince gözleri dolu dolu olmuş.
Crazy Run hangisi? Durun, Crazy Run'a girelim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan sarılmış, görevden ayrılan eski Kara Kuvvetleri Komutanı. Neyse, insani haller bunlar.
Ha.
M G K devam ediyor bir taraftan, yeni görüntüler düşmeye de devam ediyor.
Çıkınca.
Ah, şimdi evet, sona erdiğini söylüyor arkadaşlar. Şu anda Milli Güvenlik Kurulu, eskiden öyleydi, Milli Güvenlik Kurulu toplantılarının sonunda kucak gündemi çok heyecan yaratırdı ama şimdi üç aşağı beş yukarı ne Olabileceği belli.
Ne geliyor?
Devam edelim muhalefetle.
Oldum.
Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişim çabasına bakacağız. C H P Grup Başkanı Özgür Özel geçtiğimiz günlerde televizyonumuzda e, Halk T V ekranında genel başkanlığa e, adaylık için yeşil ışığı yakmıştı. Özel'in kurultay öncesi Anadolu turuna çıkacağı söyleniyor. İlk ziyaretini de seçim bölgesi Manisa'ya yapacakmış.
Ee,
Grup başkanlığı görevinden istifa edip öyle Anadolu turuna çıkacağı söyleniyordu. Fakat Özel'e yakın kaynaklar istifa iddialarını yalanladı.
Freezing Fun oynayalım.
Şampiyon olamayan takımda santrafor oynayacağıma, şampiyonluğu kazanan takımda her mevkiye talip. Hatta yedek kulübesine de talibim, top toplayıcılığı. Genel başkanlık Genel başkan bakın her mevkiye diyor.
Bismillah.
Genel başkan adaylığına bir kez daha bu sözlerle yeşil ışık yakmıştı. C H P Grup Başkanı Özgür Özel, kurultay öncesi Anadolu turuna hazırlanıyor.
Sorumluluk almaksa sorumluluk, fedakarlık yapmaksa fedakarlık.
Ha, biz bunda mıyız?
Ben bu partide bir daha seçim yenilgisi yaşamamak için ne yapması gerekiyorsa orada onun üzerine bu işi olmak zorunda.
Selam dostum. Şuraya yeni bir şey gelmiş. O da daha önceden oynadığım var yoktu.
Genel başkansa genel başkan.
C H P Grup Başkanı Özgür Özel'in bu ay içinde grup başkanlığı görevinden istifa edeceği öne sürülmüştü.
Aha.
Halk T V'ye konuşan C H P kaynakları ise bu iddianın doğru olmadığını belirtti. Özel'in genel başkan adaylığı konusunu hala değerlendirdiği ifade ediliyor.
Aha zıpladım.
İstifa iddialarının ise genel merkezdeki bazı çevreler tarafından kasıtlı olarak bu görevi tartışmaya açtırmak için ileri sürüldüğü belirtiliyor.
Olamaz seni.
Özel'in Anadolu turunda ilk durağı ise seçim bölgesi Manisa olacak.
Bu iki kişilikmiş ya.
Kısa süre önce Manisa İl Yönetimi yaşanan istifaların ardından düşmüştü. Kılıçdaroğlu il yönetimine yapılacak atamalar için talimat aldı. Yeni il başkanı eski başkan Semih Balaban'a yakın isimlerden olan Ali Kuyumcu oldu. Bu atamanın Özel'e karşı bir hamle olduğu öne sürülse de Özel'e yakın kaynaklar iddiayı yalanladı. Buna göre önümüzdeki ay Manisa İl Kongresi yapılacak. Yeni il başkanı da kongrede belirlenecek. Yani Kuyumcu bir aylığına bu göreve getirildi. Manisa'nın iki büyük ilçesi olan Salihli ve Sarıgöl'de yapılan kongrelerde açık ara değişim iklim kazanmıştı. Ancak Özel'e yakın kaynaklara göre il başkanlığına yapılan atama genel merkezde bazı çevreler tarafından kasıtlı olarak farklı yansıtıldı.
Ben bir daha bu insanlara yenilgi yaşatmam ve yaşatan takımda bu görevde olmak istemiyorum.
<gasps> Boss çıktı.
Ben insanlar artık yüzü gülsün, bu
Boss.
Üzüm gelsin.
ülke hak ettiği Cumhuriyet Halk Partisi'ne kavuşsun istiyorum.
Özel'in kurultay öncesi parti kulüpleriyle bir araya geleceği, örgütleriyle de ilgili değişim konusunu yola sokacağı ifade ediliyor.
Üzüm. Siyah üzüm.
Arkadaşlar bu Frosty
Kimin Ya yıllardan beri diyorum ki muhalefeti temsilen mecliste görevimizi yapmayan
olmalı. Kaçıyor kaçıyor. Yerin altından çıktın kaçma.
Üzüm.
milletvekillerine, muhalefet partilerinin tüm muhalefet partilerinin milletvekillerine çağrım bu. Genel kurula katılın ve oy kullanın.
Getireyim mi?
Bunu istemekten daha doğal ne var?
Cem.
Niye gizlice ısrarla Karakuş, muhalefet düşmanlığı yapmaya başlamışsınız.
Onun önünde bugün öldüm sana.
Siz de diyor da ne Danışmanlıkta. Görevleri yapmalarını istiyor sadece. Bir tek Can Atalay'ı anlayabilirim. Zira içeride. Geri kalanı çok ciddi bir sağlık sorunu yoksa işini yapacak. Biz bir gün işe gitmesek sağlık raporu alıyoruz değil mi? Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Can Atalay seçimlerin üzerinden geçen üç aya rağmen hala tutuklu. Mazbatası verildi. Hatta danışmanları için atamaları dahi yapıldı. Can Atalay'ı bırakmıyorlar. Anayasaya rağmen çağırmıyorlar. Seçilmiş milletvekili cezaevinde tutulmaya devam ediliyor. Bizim emeğin gizlice
Mazbatasını aldı, danışmanları atandı ama kendisi hala cezaevinde. Yalnızca Can Atalay değil, Seslen'in iradesi de parmaklıklar ardında.
Ve
Tutukluluğuna itiraz için Anayasa Mahkemesi'ne başvuran Can Atalay'la ilgili yeni bir kulis bilgisi var.
bu ne? Kaldırmıyorum.
Türkiye İşçi Partisi'nden Hatay Milletvekili seçilen Can Atalay, Gezi davasında hakkında verilen kararla birlikte cezaevinde.
Hmm. Cem. Hadi.
Atalay, on dört Mayıs seçimlerinden sonra milletvekili olmasına karşın tahliye edilmiyor. Mazbatasını almasına karşın tutukluluk hali devam eden avukat Can Atalay için Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yapıldı.
Wow.
Daha önce Yargıtay tarafından reddedilen tutukluluğa itiraz talebi yüksek merciye taşınmış oldu.
Ve arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bye bye.